Merhaba arkadaşlar.
Ve arkadaşlar, ben Gamer Kral Kuzenler'den Zümra.
Ben de Azra.
Bugün sabunları karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Bu benim kendi ellerimle yaptığım sabun. Bu da Azra'nın sabunu. Bence bu daha iyi ya. Benimki erimiyor. <laughs> Şimdi bulduğum oyuncaklar bunlar arkadaşlar. Çünkü yani
<laughs> Burada çok oyuncak yok.
onlardan da alamazdık. Hem sabun bulaşabilirdi. Bulaşıklara falan. Uğraştırmayalım annelerimizi. Gizli yapmıyoruz ama yani görürlerse de bir şey olmaz. Şu an söylemek zorunda değiliz.
Şimdi arkadaşlar ilk önceliğinde şu gördüğünüz tavaya su dolduracağız ama çok az dolduracağız.
Gelin lavaboya gidelim beraber. Siz gelecek misiniz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar birazcık şey yapıyoruz.
Bence gelmeyin.
Çok az koyacağız.
Evet.
Çünkü az koyacağız.
Gelmenize dolur. Aa! Taşıyacak.
Bence birazcık dök çünkü şey.
Dökülürse.
İlk önce tuvalette yaptığımızda az geliyor, sonra fazla oluyor o yüzden.
Tamam peki.
Bence şurada yapalım.
Burada mı yapalım? Aynen. Hem tahtaya dökülürse bekleyin arkadaşlar, sabunları zaten buradaymış.
Şimdi arkadaşlar ilk önceliğinde
Şu sıvı sabundan da mı sıksak?
ilk bir bizimkilerle yapalım. Sonra sabun.
Sıvı sabunla bunları karıştırırız. Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk önceliğinde benimkinden 3 tane koyalım.
3 tane bitmesin.
Gelin burada tam koyamayalım.
Çünkü öbürlerinin bununla da deneyeceğiz ya.
Ha doğru.
Neyse yine de
Hadi gelin şimdi dışarıda yapalım. Burada koyacak yer yok.
var. Bak şuraya koyabiliriz.
Hayır, şunu açmam lazım.
Ben açarım ya.
Sen aç. 3 renk bakayım.
Oy. Bence sen
İstediğin rengi alabilirsin. Bende var.
bir de yok. Bir tane daha beyaz alalım ya. Bir tane pembe.
Bu arada sarıdan var. Daha evde.
Bismillah. Şimdi atıyoruz.
Tamam, koyuyoruz.
Bir tane daha mı atsaydık ya?
Bence bir tane daha atabilirsin. Öbürleri erimesin, kuruyacak.
Aa, eridi. Neyse hemen atalım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hemen kapat. Kurur.
Şimdi sıra benim yaptığımda.
Seninkinde, seninkinde, seninkinde.
Benimkiler erimiyor.
Yani sen bir 3-4 tane koy. Şaka şaka.
Erimiyorsa zaten az koymam lazım. Şimdi arkadaşlar bunları karıştırıyoruz.
Karıştıralım.
Bulduğum kaşık.
<laughs> Şimdi biz karıştırıp gelelim.
Tırmıkla karıştır. Ve sonucu arkadaşlar sabun yapıyoruz.
Çok güzel oldu.
Part 2'de görüşürüz.
Bu sefer
Part 2 yapacağız. Bu sefer sıvı sabunla da yapacağız.
yani bununla
Ve öbür sabunlarımızla.
evet sabunlarımızı belki kullanmayız. Başka sabunlarımız da var. Onlarla da kullanabiliriz belki. Veya bu serinin devamı.